Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi, Pençe Dijital YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere daha öncesinde bir challenge yapmıştık. Günümüz Beşiktaş'ı Prime Beşiktaş karşısında ne yapar diye. Ben de bir ikincisini yapmak istedim. Onu izlemediyseniz şuradaki çıkan bağlantıdan izleyebilirsiniz. Bugünkü challenge'ın konusu da arkadaşlar 11 Rafa Silva, 11 Quaresma'ya karşı. Bakalım kim alacak? Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. Pençe Challenge bölüm 2 sizlerle. Ben Quaresma'ların çok büyük fark atacağını düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi 11 Rafa Silva, 11 Quaresma karşısında. Maça Rafa Silva'lar başlıyor sayın seyirciler. F50 kramponuyla. Attı pasını Rafa Silva. Tekrar Rafa'ya. Quaresma'lar basmıyor şu anda. Mevcut mevkilerini koruyorlar. Rafa. Rafa derinlemesine, Quaresma çıktı oraya. Rafa. Bir daha Rafa. İki tarafta şu dakikaya kadar birbirini kolluyor gibiler arkadaşlar. Bir sürpriz olmazsa bilek olarak kim önde gidecek onu da merak ediyorum. Quaresma'lar çoksa Quaresma! Kimsenin beklemediği bir anda 1-0 öne geçiyor. Rafalar üzgün. Oğlum o nasıl vurdu lan öyle? Bak, verdi vurdu abi. Çok pis kapattı ya. Tekrar tekrar izliyoruz. Önce direğe, sonra ağlara. Rafalar tekrar santra yaptı. Dakika 10, Quaresma'lar 1-0 önde. Şimdi Rafa, Quaresma. Quaresma koşu yoluna doğru attı arkadaşının ama Rafa'da kalıyordu. Quaresma'lar şimdi atağa kalkıyor. Kontraya offside var mı? Yok. Quaresma tekrar iyi paslaşıyor Q7'ler. Rafa topu taca attı. Quaresma tacı kullandı. İçeriye bir orta. Kimden çıktı top göremedim. Quaresma inanamıyordu kaçırdığı pozisyona. Çok da kolay değildi aslında. Rafa bıraktı Rafa'ya. Rafa kale önünde. Rafa Silva içeriye bir şut ve gol. Rafalar dakika 20'de beraberliği sağlıyor 1-1. Quaresma arkadaşlarına kızıyor ama motive de ediyor bir yandan. Hadi diyor. Rafa Rafa'ya tokuştular. <laughs> Evet, Rafa'ları görüyoruz. Rafa'dan tayfalar.
Böyle geldi Rafalar. İnce bir bilek hareketi ve Rafa Silva'nın klas şutu. Quaresma'ya çalım yalnız bu arada. İntikam gelir mi? Attı diğer kanattaki Quaresma arkadaşına, yağmur yoğunluğunu arttırdı bu dakikalarda. Quaresma, Rafa Silva girdi araya. Hücum şansı şimdi Rafa'larda. Rafa attı araya. Kanada bıraktı. Tekrar Rafa Silva. Bir daha geldi Rafa'lar. Faul var mı? Hakem devam diyor. Tekrar Rafa'larda top. Kendine geldi. Attıkları golden sonra Rafa Silva takımı. İyi orta gol getirir. Rafa, Quaresma söktü aldı oradan. Geriye dönüyor Quaresma takımı. Quaresma tekrar diğer kanada. Rabona ile yerden bir pas. Şimdi Rafa kontraya kalktı. Rafa Silva 2 mi geliyor? Rafa vuruyor, 2 geliyor. Dakika 34. Rafa Silva'lar 2, Quaresma'lar 1. Olacak şey değil. Ben Quaresma'lardan fark beklerken Rafa'lar fark attı. Arkadaşlar bu arada hiçbirinin kalecilik gücüyle falan oynamadım. Haberiniz olsun. O da etken tabi. İşte böyle seviniyor Rafa'lar. Yeniden santrada Quaresma takımı. Rafa kullandı tacı. Quaresma sever aslında yağmurlu havaları. Rafalar dans ediyor adeta. Üçlü çeteyi kurdular orada. Rafa çekti soluna, ilerliyor. Rafa Silva. 3 mü? Rafa dışarı vuruyor. Üçüncü gol, kıl payı kaçıyor. Nasıl kaçar? Klas klas geldi burada. Kontraya kalkmak istiyor Rafa Silva'lar. Quaresma'dan sıyrıldılar. Sıkı markajı aldı Quaresma takımı Rafa Silva'nın santraforunu. İlk yarı Rafa Silva'ların 2-1'lik üstünlüğüyle sona eriyor sayın seyirciler.
İlk yarı istatistiklerinde %46'ya 54 Quaresma'lar topa daha çok sahip olmuş. Kaleyi bulan şut hemen hemen eşit diyebiliriz. Fauller, offside'lar yok, köşe vuruşları yok, serbest vuruşlar yok. Paslar, Rafalar 47'ye 44, Quaresma'lar 61'e 54, ortalar Rafalar 1, Quaresma'lar 2, top kesme Rafalar 3, Quaresma'lar 3, top çalma Rafalar 1, Quaresma'lar 0, kurtarış iki takımda da 0-0. Vakit kaybetmeden ikinci yarıya başlıyoruz. Quaresma'lar yaptı santrayı. Kanattan atak geliyor şimdi. Quaresma. Tekrar bir paslaşma. Quaresma. İkinci yarıda yağmur durmuş sayın seyirciler. Yerler hala ıslak. Derken yağmur tekrar başlıyor. Quaresma. Quaresma Rafa'dan döndü. Kontraya kalkıyor şimdi Rafalar. Oyunun kontrolünü çok iyi ele alıyor Rafa takımı. Düşerken attı pasını. Rafa ekseni etrafında dönüp arkadaşını oynadı. Quaresma'dan seken top taca çıkıyor. Rafa. Rafa eksantrik hareketler. Rafa Silva neler yapıyor öyle Rafa. Pasını da aktardı, geriye döndü. Gerçekten muhteşem. Oradan denedi. Quaresma iki hamlede <laughs> alıyor topu. Quaresma uzun göndermek istedi, olmadı. Dakika 60. İleri oynayacakken Quaresma kesti. Şimdi Quaresma koşu yoluna atmak istedi. Taç. Rafa Silva'dan çıkıyor. Quaresma kullanıyor. Quaresma attı arkadaşına. Quaresma orta denemesi Rafa'dan dönüyor. Hücum hattında çoğaldı Quaresma'lar. Bıraktı tekrar kanada. Defansta da Rafa'lar çok. Quaresma vuramıyor. Rafa'dan dönüyor. Tekrar Quaresma aldı. Bıraktı içeriye Quaresma döndü, vurdu Rafa. Quaresma göğsüyle yumuşattı. Attı arkadaşına. Quaresma! Dakika 68, 2-2. Buradayım diyor. Armayı gösteriyor Ricardo Quaresma. Tam bitti derken Quaresma'lar yeniden yükseliyor. İşte görüyorsunuz burada Rafa uzaklaştırmaya çalıştı. Quaresma göğsüyle yumuşattı. Verdi diğer Quaresma'ya, bekletmeden köşeye çok klas. Rafa yerlere vuruyor.
Bir kontrol, bir gol. Ricardo Quaresma. Şimdi Rafalar yaptı santrayı. Quaresma, Quaresma. Quaresma'lar geliyor. Arkadaşına verdi. 2-1'den mi dönecekler? Rafa'dan sekti. Rafalar aldı. Tekrar Rafa. Aa, pas hatası, taç. Rafalar kontraya çıkıyor. Güzel paslaşıyor Rafa Silva arkadaşlar. İki takımda da var aslında güzel paslaşmalar da. Sanki Rafalar 1-2 tık önde. Quaresma'dan seken top korner. Topun başında Rafa Silva. Onun ortası Quaresma uzaklaştırmak istedi. Rafa arkadaşına çıkardı. Önünde Quaresma. İzin vermiyor o şuta. Rafa, onun ortası Quaresma'da kaldı. Ricardo eliyle başlattı oyunu. Kanattan geliyor yine Quaresma'lar, bir kanattan öbür kanada. Şimdi araya, tekrar kanada Quaresma'ya. Rafa'ya bir çalım. Quaresma. Rafa girdi, aldı araya. Rafa Silva. Kontra gelir mi? Quaresma çok güzel hareketle aldı. Ricardo Quaresma. Oyun soğutuyorlar şu anda. Quaresma kafayla indirdi. Diğer arkadaşına doğru ama ikisi de alamadı. Rafa'nın ortası Quaresma'dan çıkıyor. Bir korner daha, son dakikalar. Rafa yaptı ortayı. Ön direğe doğru kesti. Quaresma uzaklaştırdı. Taç Rafa'ların. 90+1. Rafa'nın pası Rafa'ya. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Quaresma uzaklaştırdı derken Rafa'nın önünde kaldı. Bıraktı boştaki arkadaşına, vardı Rafa Silva. Son saniyede atıyor. Takım arkadaşları da geldi. Çok büyük bir sevinç var. Rafa Silva ekibinde tribünler yıkılıyor. Buradayız diyor Rafa'lar.
Quaresma ekibi resmen yıkılmış durumda. Böyle geldi, böyle vurdu, böyle attı. Quaresma yerleri yumrukluyor. Son saniyede olacak iş değil. Maç uzatmalara gitmiyor. Quaresma yapıyor santrayı ve maçın hakemi son düdüğü çalıyor. Quaresmalar üzgün. Belki rövanşa. Rafa topu eve götürüyor. Topu öpüyor ve kameraya böyle bir poz veriyor. Bugünlük bu kadar Büyük Beşiktaş ailesi. Bu maçın rövanşını isterseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.